Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bizim bahçemize geldik. Babam burayı bize vermişti. Eşimle benim burası. Bugün bu bahçenin zeytin ağaçlarının dibinin otunu temizleyeceğiz. Genel olarak bahçenin otunu temizleyecek. İpek de bize yardım edecek, değil mi İpek? Yapacak mısın iş?
Hadi bir el salla kızım.
Hadi bir el salla.
Hadi bir tane.
Hadi iş yapacak mı? Ot biçecek mi? Biçeceksin değil mi?
Hadi bir tane.
Oynaya da gelmiş olmuş olabilir. Oynamaya da gelmiş olabilir. İş yapmayacak da olabilir.
Hadi bir tane.
Yapacaksın mı iş? Evet. Hadi bakalım başla. Aşkım. Maşallah iyi yapıyorsun.
Ben konuşurken temizledim.
<laughs> Lafını da soktu. Ay bunlar hep babam. Bak bunlar yangında yandı aşkım. Benim bahçem yangında etkilendi. Bak şuradaki zeytin ağaçlarım, şuralar hep yandı. Bunlar yangından sonra yeniden filiz verdiler. Biz kesmedik. Babam şunları yeni aşılamıştı. Onlar da hep yanmış. Bak aşı da yanmış.
Yani.
Kız İpek. Temizle kız. Kolay gelsin kız. Ayşe Hanım.
Efendim.
Hile etme, iyi temizle benim bahçemi.
Böyle ben çok dibinden uğraşma.
<laughs> Benim bahçenin zeytinlerin dibini nasıl kazdığını anlatmak ister mi?
Doğru. İlgi uğratıverdik. Hadi boş ver.
Ben kazdık dedin.
Karıştırma.
Karıştırma. <laughs> İpek. İpek. Niye iş tutmuyorsun kızım? Neden iş tutmuyorsun İpek? He? Niye iş tutmuyorsun? Niye iş tutmuyorsun? Kalk kız. Kalk bakayım. Kalk. Kalk. Güneşte oturuyorsun, kalk. Kalk, benim tarlaya geldik. Benim tarlanın işini tutalım. Kız kalk derine. Yazmayı atıverirsin İpek buraya. Kalk kız.
Eşekine taktım.
Şeytine mi taktın? Hadi kalk. Kalk kız, güneşte oturulmaz. Kalk kızım. Kalk bakayım. Kendi işleri tutturma. Yürü bakayım. İş tutacaksın.
O işini bilir.
Yürü. Yürü.
Ya vallahi öyle. Ya hiç olmasın ya hep olsun zaten. Öbür türlüsü beladan başka bir şey değil.
Şu anda benim dedikodumu yapıyorlar orada. Hadi kocacığım çalış bakayım.
Kırmadılar ne bileyim birbirlerini. Keşke ekip dikip yiyecek olan olsa ama yok.
Çok güzel ekin olur, benim kadar boyu olur dedim kocama az önce.
Ama uğrarız gene ara sıra ya. Boş bırakmayız.
İnşallah.
Ve
Çünkü buradayız nasıl olsa. Birimiz Akseki'deyiz, birimiz Gündoğmuş'ta.
İnşallah, inşallah yavrum, inşallah, inşallah.
gelir bakarsın değil mi aşkım?
Kapat şunu hadi. İşimiz var.
<laughs> Anneciğim beni kocama kötüleyip durma. İşleri yap.
Beni ya beni kav, kav ay konuşamadım. Beni savunması gerekirken kocama kötülüyor.
Kötülemem ki kızım.
Kötülüyor.
O kötülük değil ki.
Ne? Diyeceksin benim kızım prenses gibi. Her işini bilir, her işini.
Kandırıyor herkesi prenses gibi.
<laughs> Kandırıyor.
İşine hele inat inat. Oo, bir de.
Bir de ne? İşine geleni.
Bir de neler bilirim de işte bu.
Aşkım sen annemi dinleme, tamam mı?
Bunlar bende var.
O aramızı bozmaya <laughs> çalışıyor.
Sen biraz daha çalışmazsan aramız bozulacaktı.
Tamam aşkım, hemen alıyorum elime. Ay oraları şey yapma, annem onu büyütecek.
Ya otu alıyorum otu.
Ha, otun al oğlum.
Düz bari ortaya çıksın yaptın.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, şu gölge ona bu.
Sağ ol şekerim. Hadi hadi Elif. Ora al yürü.
Şunları ben bari biçeyim. Hiç beni beğenmiyorlar ya.
Kendi tarlan Elif. Tertemiz edelim akşamı hadi.
Temizleyelim.
Hava çok sıcak.
Temizleyelim de Menekşe'nin geçileri ot bitsin. İpek de yatıyor.
Tamam istersen temizle Elif.
E canım iki kere olacak.
Bana ne? Hem tarlan temizlenecek.
İpek de hiç iş tutmuyor. İpek hiç iş tutmuyor.
Ha hoca dedim iki keremiz olur dedim. O sene bir buğday ekelim be dedim. Doğru dedim. Ottan diye olur.
İpek hiç iş tutmuyor. Ona kimse bağırmıyor. Haksızlık. Şimdi biz bunları küçükken toplayıp yerdik.
Tabii tabii.
Soyardık onun kabuğunu, soyuver İpek'e.
Ben anlamadım.
Soy bakayım kızım. Sen anlaman. İpek. Bak. Soyabiliyor musun? Ağza bak ağza. Dudakları. Ciddi bir iş yapıyor. Öyle de yiyebilirsin kızım. Güzel mi?
Hı hı.
Ne?
Ne diyor?
Evet, yeniliyor. Menengiç deniyor. Çöre deniyor. Çıtlık deniyor. Onun taze dalları. Kolay gelsin.
Sağ ol.
İyi yapın, iyi.
Yapıyoruz işte. Vurmayı yapıyoruz. Kışın ineklerimiz yiyecek.
Aferin. Ayşe Hanım.
Efendim.
Ne yapan?
Vurma yapıyorum.
Hiç güzel yapamıyorlar dedim ya.
Hiç güzel yapamıyorlar mı? Aşkım annem döver.
<laughs> Elif daha iyi yapıyor değil mi?
<laughs> Tabii ki ben her zaman her şeyin en güzelini yaparım. Göster Menekşe bir.
İşte vurmamız bu.
Vurmaya bak be.
İnek vurmamız bu işte.
Ne diyorum? Gel şuraya.
Herkese silah gibi tutuyor lan.
<laughs>
Sana ne dedim, sıra sende. Gel buraya.
İpek. Gelsene kızım. İyi, seni çekmiyorum ben de. Gidiyorum şuradaki çiçekleri. Şu çiçeklerin arasında İpek'i bir çekmek istiyorum. Bir saat oldu gelmez. Neymiş de.
Bak.
Koş.
Olsa bir kişi var.
Gel.
Olmayacak mı? Bak böyle çiçek çiçek çiçek.
Allah seni yerim. Gel.
Çiçeği öyle.
Eniştenle bir el ele tutuşup yürümek ister misin?
Kaptım o.
Dur kız, nereye gidiyorsun? Hey.
Buraya kaptım yürü.
Ay o ne?
Kaptım kolumu koydum orada.
Keçi sakalı ha.
Tabak kadar var. Şey.
Keçi sakalı mı diyorsunuz ona?
Ha, ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Bilmem, çiçek. İpek dur, gitme tek başına.
Keçi sakalı.
Kız dur sen.
Gitsin çek işte.
İpekciğim poz verir misin kızım?
O, o direkt yeniyor öyle.
Ne diyor? Aa, çiçek varmış.
Bak ben buraya gidebilir miyim?
Gidebilemezsin. Çünkü orası aşağıda.
Aa,
Of. Yoldun mu hepsini kız? Ne yapacaksın o kadar çiçeği sen? Ha? Ne yapacaksın? Bıktım senin bu çiçekleri yolmandan. Kime vereceksin onları? Aşkım bir kavga çıkardılar bahçenin birinde bu çiçekler yüzünden. Çok güzel.
Şu ilerisi kimin?
bana çiçek var.
Orası da benim.
Ha, şöyle mi?
Bu iki yer benim.
Ha, iyi badem var ya.
İyi de Çağla'sından yiyelim.
Aslında Çağla'nın şeyi geçmiş şeyi.
Ben bile
Aa bebek. Ben kocişkomla Çağla yiyeceğim İpek. Kartmış mı?
Neredeyse.
Fena değil ya. Biz böyle bir yerdeyiz. Bu ağaçların diplerini temizleyeceğiz. Çağla bence güzel. Deven kızı.
Vallahi ortaya hemen fitneyi salıveriyorsun.
<laughs> Kendin de bana karıştırma.
Hiç de demezdi bak. Hiçbir yerden bir şey.
İpek, sen benim anneme niye çirkin dedin?
O şey kapısını kapattı ya.
Ha, dış kapıyı.
Aşağıdaki o aşağı kapı.
Balkon kapısını.
Ulan aşağıdaki ağız kapısını.
Ha.
Sen çirkin eve orada kalsın dedi. Çirkin eve, çirkin eve dedi. Nereden aklına? Hiç de demez.
İpek benim ebem, annem çirkin mi kız?
Şöyle bir şey demedi ki.
Demez.
Reset dedi de.
Demez dana demezdi. Hiçbir yerde öyle bir şey ama nereden aklına hiç öyle dedi. Çirkin eve orada kalsın dedi.
İpek sen niye çalışmıyorsun?
Ne o öyle.
Sen niye çalışmıyorsun? Sen kısalınca oynayabilirsin diye kim dedi? Taş yok mu İpek'e atayın da iş tutsun bir ki.
Taş maş atma dedi. Başımız yarılır.
<laughs> İpek çay içelim mi?
Getir bir şey varsa çay.
Çay içelim hadi. Gidelim gel. Oğlum şunu rahatını bozmam lazım bu kızın. <laughs> Kalk kız. Kalk kız.
Dökenme, dökenme hala.
Rahatını bozmam lazım.
Alıver gel şeyleri.
Rahatını bozmam lazım. Aşkım gel de alıverelim. Kasa ağır.
Herkes var aşırma.
Ya kasayı getirme.
Çay al.
Anne kasanın içinde ya.
Ne var?
Sahne. Gel aşkım. Arkadaşlar şimdi bahçeyi temizledik. Otları topladık. Burma yapıyoruz. Yengem otları burma yerlerine birleştiriyor. İpek, sen burma mı yapacaksın? Maşallah benim kızıma. Altın kız. Kolay gelsin. Hıçkırık da tuttu İpek şimdi. <laughs> İpek hıçkırık da tuttu. İpek benim bademlerimi hep yemişsin. Çevir kızım. Hadi öte doğru git bakayım bir. Çevir. Çevir maşallah.
Benim beyim de elinde tarasıyla, orağıyla geliverir. Hadi kocacığım yapıverelim de gidelim bir tanem.
Beni rezil ettin de.
Bizim bademlerimizden topla da ye bir tanem. Kendi bademimmiş gibi, çağlanmış gibi ye. İpek'le annem kavga ediyor olmadı diye. Bakayım İpek'in burmasına. <laughs> İpek! Aferin benim kızıma. Alkış. İpek burma yaptı. Şimdi bana dediler ki sen yatıyorsun, bizi sadece çekiyorsun, iş yapmıyorsun. Yemin ederim hepsi yalan. Ben hem çekim yapıyorum, hem yemek yapıyorum, hem video için uğraşıyorum, hem bahçemizin otunu yoluyorum, biçiyorum. Değil mi kocişkom? Şeyde, yalan <laughs> değil. Benim işim daha çok. Kocişkom bize mangal yapıyor.
Baba buradayız.
Her şeyi de çekme be gülüm.
Çekeceğim gülüm.
Beni rezil etti.
Canım kocam.
Neyse.
Bana mangal yaptı kendi elleriyle. Otun bitti. Bahçemi temizledik. O rezil.
Evet. Allah senden razı olsun kocacığım. Bahçemi temizledin.
Amin cümlemizde. Sen yine de duayla kurtulacağını düşünme de şu yövmiyeyi.
Bahçemiz. <laughs>
Ağlıyor patlayacak sevabı diye. Beni bir gör.
Öyle dua edecek. Kiminin parası kiminin duası diyecek sonra.
E, aşkım tabii kiminin parası kiminin duası.
O
Oy şey kelebek ya hep yağlı.
ee, şey bir
Yansın yansın gitsin.
Uygun bir neyleri?
bu şeyleri al hadi. Hazır durmuşken.
Tamam. İşte arkadaşlar biz bahçemizi temizledik. Şimdi mangalımızı yapacağız. Pikniğimizi yapacağız. Evimize gideceğiz.
Allah nasip eder.
Ayşe Hanım bir el salla bakayım. <laughs> Anlıyor.